Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte LC Waikiki mağazasına gidiyoruz. Arkadaşlar burada o kadar güzel yeni sezon ürünler gelmiş ki elbiseler, tunikler, gömlekler, etekler. Sizlere hepsini göstermek için sabırsızlanıyoruz. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ayrıca çok güzel indirimler de var. Kırmızı etiketli ürünler var. En güncel haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ayrıca videoyu beğendikten sonra ücretsiz olarak hype puanı verirseniz çok memnun oluruz. O zaman desteklerinizi bekliyoruz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Keyifli seyirler. Tunik var. Güzelmiş bu.
Bak 700 liradan 600 liraymış. Çok da güzel böyle.
Bak rengini de şöyle göstereyim.
Tam mevsimlik cıvıl cıvıl yazlık gibi. Bak altına bir de pantolon.
Hı hı.
Çok güzel cıvıl cıvıl.
Bak eteği de var onun. Gördün mü?
Ha yok, onu görmedim. Dur bakayım.
Ama çok arkada. Keşke öne de koysalarmış.
Dur bakalım. Yok, alırız.
Heh, şu şahane bu.
Şöyle bir göstereyim size. Aa, çok güzel.
Dur.
Eteği de var. Bak.
Fiyatı? Şöyle beli lastikli.
Fiyatına bakalım.
Aa, bunun etiketi düşmüş.
Fiyatı dur bakalım. Şimdi ben onu görürüm. Bir dakika.
Tam burada varmış. Bak bak.
Var mı? Ha, kaç para?
Şimdi şuradan bakacağım. Bir saniye. Heh, şurada bir etiket. 600 lira.
Ama çok güzel.
800'den düşmüş bu arada.
Mesela şöyle takım olarak yapabilirsiniz.
Hı hı.
İsterseniz bunun üstüne beyaz bir şey giyebilirsiniz. Beyaz üst.
Güzel şeyler. Şöyle bir tane kimono gibi bir hırkamsı bir şey var.
Bak hep bunlar yeni sezon arkadaşlar.
Evet.
900 lira.
Keten gibi böyle.
Bak çok güzel. Keten gibi kumaşı.
Hı hı.
Tam böyle mevsimlik. Yazın da giyilir bu.
Evet, çok güzelmiş bence.
Şurada pantolonu da var onun bak. Şöyle takım olarak bak. Çok güzel.
Aa evet.
Bunun fiyatı da 800.
800 lira. Şöyle etikette gösterelim.
Şöyle bak. Çok güzel kombin olmuş.
Hı hı. Şöyle bir tane kolsuz bir bluz var. Uzun bu da.
Bu ne kadarmış?
Dur şuradan hemen bakıyorum. 499 TL bu da.
Bu da keten arkadaşlar. Çok güzel kumaşı var. Asla insanı terletmez.
Hı hı.
Şurada bir şey var.
O pantolon galiba değil mi? Aynen, kumaş böyle keten gibi.
Pantolon. Dur bakayım. O ne kadarmış? İşte buna şey yapıyorlar.
Hı hı. Kombin yaparsınız.
Kombin olur. Söyleyemedim de pardon. Şöyle güzel.
800.
Bak gördün mü ne kadar güzel uyumlu birbirine.
Güzel güzel, ben de beğendim. Güzel, rengarenk. Aa, bak böyle bir tane çok güzel bir kimono gibi. Bu desen demek ki şu anda çok şey.
Bunlar moda demek bu sene.
Hı hı. Bu koleksiyonun böyle farklı farklı eteği var.
Bak 800'den 600'e düşmüş.
Kimonosu var.
Şurada etiketi. Şöyle biz etiketleri hepsini gösteriyoruz.
Heh, şöyle yaklaşayım.
Teker teker.
Aynen, güncel olarak haberiniz olsun diye.
Aynen.
Güncel çekimler. Bak mesela şöyle bir tane de gömlek var. Şurasında güzel bir işleme var.
Arma.
Hı hı.
Şöyle bakalım o ne kadarmış.
Buna da bir bakalım.
Şöyle etiketi burada. 700.
700'müş bu da.
Bak.
Altına da bir tane pantolonla kombin yapmışlar. Şu pantolon da şu galiba. Aynen bu.
İster ondan yapılır.
Tut bakayım.
Bakalım. Bu da 800'den 400'eymiş. Çok güzel bir indirim var bu pantolonda. Pantolondan daha güzel olur. Ben olsam bundan şu ikisini kombin yaparım.
Evet, rengi bence daha güzel. Daha soft bunun.
Hı hı. O biraz şey. Bu da bak 800'den 400-500'e inmiş bu pantolon. Buna benzer benim var zaten pantolonum. Bu güzel bir model. Bu mankendeki kıyafete bayıldım arkadaşlar. Çok güzel bir kombin olmuş. Şöyle bak ceket var. İçinde de yelek mi o?
Yelek yelek.
Yelek ve pantolon. Çok güzel şık bir şey tasarım.
Bir bakalım şöyle.
Gel.
Bu başka bir şey gerçi ama.
Bunlar başka olsun.
Bir söyleyelim.
Söyleyelim. Mesela bunlar 900 liraymış şu gömlekler. Şöyle göstereyim size.
Hı hı.
Bir de şöyle şey var.
Pantolon var.
Pantolon var. Bu da indirimde 1100 liradan 600'e inmiş.
Hı hı.
Bayağı büyük bir indirim var bunda. %50. Şöyle. Şuna bakalım. Çok güzel şeyler.
Aa, bu etekmiş.
Bu etek, kiloş etek. Mesela bu da 1000 liradan 800'e inmiş. Çok güzel bak şöyle kiloş. Bunlardan eskiden çok giyerdim ben.
Güzel güzel.
Çok güzel oluyor bunlar.
Bak yelekle cekete geldik.
Tamam şimdi şu gördüğümüz mankende gördüğümüz yelek
200.
1200 diyelim. Şöyle 1200 TL.
Hı hı.
Ceket de söyleyelim. Bak ceket de çok güzel. Ceket de 1500 liraymış. Bu şekilde. Zaten mankende daha güzel duruyor.
Şöyle.
Gösterdik size. Şöyle mankende çok güzel bir elbise giydirmişler. Bayıldım buna. Şöyle uzun kollu, önden düğmeli. Biz de bunun fiyatını buluruz biraz sonra.
Bulunca yazalım.
Şöyle bir gösterelim ilk önce. Şöyle gömlekler var. Bunlar da şey böyle keten gibi.
Ne kadar?
700 lira.
700.
Bak, kumaşı çok güzel. Şöyle size göstereyim yakından. Şöyle asla terletmez. Şöyle
Bu deminki pantolon.
bu ha tamam aynısı.
Aynısı. Yelek de aynı.
Şu şey olarak yelek farklı bunlar.
Ha, bu farklı yelek.
Bu yeleklerde 900'den 700'e inmiş. Bunların modeli farklı.
Hı hı.
Bir de şöyle bir ceketi var.
Bu elbise nerede?
Buluruz şimdi, dur bakalım. İlla ki vardır yani. Şuralarda. Şu ne? Bak. Onun bir de pantolonu var. Takım yapabilirsiniz. Pantolon, yelek, ceket. Bu da 400'e 360'a inmiş.
360.
Bak bu 800'den inmiş.
Hı hı.
Modeli de böyle yandan iki cebi var. Şurada bir cebi var. Gayet de kumaşı da güzel.
1000 lira.
1000 liraymış 1300'den. Şöyle hiç keten türü. Gayet güzel. Çok güzel bir model bir etek buldum. Şöyle kemerli belinden. Önü fermuarlı. Önü burası mı ya?
900.
900 lira.
Bu şekilde bak, bol kalıp var bir tane elbise. 1000 liraymış bu. 1100'den inmiş. 1000 liraya inmiş. Şöyle şey ipek gibi. Bak.
Çok güzel ya kumaşı.
Çok güzel kumaşı, böyle parlak, kaygan bir kumaş. Şöyle güzel bir elbise bulduk. Bak ne kadar güzel, uzun kollu. Kesimi şöyle. Bakayım ne bunun fiyatı neymiş bunun? Bak 1500 liradan 1300'e inmiş bu. Böyle değişik bir kesimi var. Ne kesimi? Bol kalıp etek var. 800'den 600'e inmiş. Şu çok güzel. Astarı da var mı? Evet, astarlı. İndirimde şu an. Başka rengi var mı onun?
Var.
Dur bir bakalım şunlara. Şu da güzelmiş. Bunlar yeni sezon. Bakın bunlar ne kadar? Bunlar da 800'den 400'e inmiş. Az önce gösterdik bunu, değil mi?
Evet, aynen o desen.
Şöyle renklerini göster Serdar. Laciverti var. Siyah var. Şöyle. Bir elbise gelmiş. Bayıldım bunun rengine, modeline.
Gül kurusu.
1500 liraymış ama çok haklı. Çok güzel böyle.
Şöyle etiket böyle.
Kolları falan böyle.
34'ten 42'ye kadar.
Bombeli kolları falan fırfırlı.
Fırfırlı. Ay çok güzel. Ben böyle şeyleri çok seviyorum ya modelleri.
Evet evet, güzel.
E şuna da bakalım.
Şöyle bir tane de gömlek var. Bunlar hepsi yeni sezon. 700 lira. Bunu da görmedim daha önce. Şurada bir tane daha var.
Bu demin gösterdiğimize benziyor ha.
Dur bakayım bunun fiyatı ne kadar?
800.
800 lira. Ama şeyi modeli farklı.
Hı hı.
Gösterecektim.
İşte bu siyahı.
Az önce göstermiştik ya ceketi.
Hı hı.
Ama bu da siyah modeli.
İçine de böyle güzel bir gömlek koymuşlar.
Şöyle. Çok güzel olmuş ama bak.
Şöyle 900 liraymış gömleğin fiyatı.
Bu siyah rengini ben çok seviyorum. Her şeye uyuyor.
Aynen.
Uyumlu.
Güzel kombin oluyor bunlardan.
Güzel kombin oluyor. Bir tane de elbise var burada. 1000 lira. Bak bu da güzel. Şöyle.
Şey astarı var mı? Bence var gibi, kalın duruyor sanki, değil mi?
Bakalım. Bakayım. Var.
Onu da söyleyelim, bilgi verelim.
Ha yok.
Yokmuş. Astarı yok.
Astarı yok.
Hani bilgi verelim çünkü elbiselerde falan astar çok istenen bir şey.
Tabii canım. Ama bak bu da çok güzel. Bu da yeni sezon.
Şu deminki mankendeki elbise.
Ha şu. Bu ne kadarmış? 1500 lira. Bunun kumaşı daha güzel ama. Şu az önce baktığımızda.
Belinde de şöyle bir detay var. Buradan şey bağlayabiliyorsunuz.
Bunun da astarı yok.
Onun astarı zaten genelde olmaz. O kumaş çok iç göstermez de.
Kalın. Bu göstermez çünkü kalın.
Hı hı.
Bence saten gibi arkadaşlar.
Aynen.
Söyleyeyim. Şöyle yakası da şöyle.
34'ten 44'e kadar da bedenleri varmış.
Evet, çok güzel.
Etiketinde öyle yazıyor.
Şu da güzel bak. 1100 lira. Bu da normal kalıp.
36'dan 46'ya kadar bedenleri varmış bunun da.
Şöyle kiloş. Belden aşağısı kiloş.
Hı hı.
Gömlek elbise sanırım bu.
Aynen gömlek elbise şey düğmeli ya.
Evet evet. Şöyle bir, bu da etek.
O ne? O da etek. Eteğe benziyor evet.
Ha etek. Bakayım fiyatı.
Değişik.
Bakalım fiyatını bulalım. Daha bulamadım. Şuradan. Allah Allah. Bunun fiyatı nerede? Ha şurada.
900 liraymış bu. Şöyle bak modeli. Şu az önce gösterdiğimiz eteğin üstüne kombin oluyor. 700 lira bu da. Böyle tunik gibi gömlek. Gayet de bak şöyle. İkisini çok güzel kombin oluyor bak.
Aa, çok güzel. Evet evet, ikisinin de şey güzel olur kombine.
Çok güzel. Bak şöyle. Bunda 600 liraymış. Şöyle altı gömlek, üstü böyle. Bakalım şu tarafta o da güzel şeyler gelmiş ha.
Değil mi?
Şu da pantolonu 700 lira.
Bu da böyle eşofmana benziyor biraz.
Bak şöyle.
Ha evet, ikisi kombine, aynen doğru.
Ne kadar güzel, gördün mü? Bu da çok güzel spor. Çok güzel elbise var. Bayıldım buna. Manken de çok hoş. Tam istediğim model.
Şu solda. Etiket orada.
Tamam gel. Bakalım. Nerede?
Ah, 1300.
Şurada. Bak. 1300 lira. Bak bayağı da bedenleri var.
Aynen, 36'dan 46'ya kadar beden seçeneği de mevcutmuş.
Aynen. Bayağı var yani.
Şu da şey saten gibi bir elbise, gömlek.
Gömlek elbise. Buna bakalım.
Aynen.
Bu da 900 liraymış. Saten.
Şu uzaktan da bir çekeyim.
Saten şeyinde. Bunlar da yeni sezon arkadaşlar. Bayıldım bunlara.
Bunlar şeymiş anne, takımlar 600 yazıyor öyle mi?
600 sade bu.
Evet.
Takım olarak mı?
Aa, ama sanki baksana. Burada takımlar yazıyor.
Evet evet. Takımlar yazıyor.
Ama anlayamadım çok.
600.
Bir şey diyeceğim, bunlar birleşik satılmıyor ama değil mi? Yok.
Takımlar diyor ama.
Anlamadım. Neyse biz şöyle gösterelim.
Yani bilemedik yani.
Hı hı.
Şöyle 600 lira. Bak onun pantolonu var. Bunda da 600 yazıyor ama bilemedim. Takımlar 600 diye yazıyor.
Yani şu etiketi görüyorsunuz. 600 yazıyor ama.
Onu bilemedik şimdi. Tek olarak mı satılıyor takım?
Aynen.
Burada takım yazıyor.
Aynen. Öyle yazıyor ama emin olamadığımız için net bir şey söylemeyelim. Bu ne?
Bunlar da
Ha şey, böyle değişik bir model mi?
ne bu ya?
Anlayamadım değil mi? Değişik yani.
Ha, şey atkısı var.
Hı hı.
Bir atkı var, bir de kazak. Bakayım onların fiyatları ne kadar? 800 lira. Şu.
Bak burada da şey yazıyor. İkili takımlar 700 ile 800 arası yazıyor.
Ha, bu şey ya.
Onun pantolonu da var.
Öyle mi?
Hı, bak arkada.
Pantolon. Ha, pantolon da var. Bu da öyle 800 lira.
Evet evet. Aynen.
Bak bu da takım olarak. Bir de atkısı var.
Bunun ikili takımlarda yeni gelmiş. Şöyle kahverengi, bir de bordo rengi de var.
Çok güzel bunlar.
Evet.
Bak burada da 600, 700 diyor değil mi?
O zaman buna bence ikili ya. Hı hı.
İkili ikili bunlar. Bak ikili takımlar diyor.
Çünkü öyle yazıyor yani.
Tamam doğru. Bir de atkısı var.
Hı hı.
Ne güzel. Ucuz bence. Eğer 600 liraysa pantolon takım olarak bence de çok güzel gömlekler.
Çok iyi.
Bayıldım bunlara. Saten. 700 liraymış bunlar. Şunları dur takım olarak değil mi?
Onun eteği de var.